Pirinç Han herhalde burası. Annemle çarşıya geldik. Şimdi hanlardan birinde geziyoruz. Bir dakika. Göstereyim.
Burası sanırım evet Pirinç Han olması lazım. Bursa'da Koza Han gibi başka hanlar da var. Hepsi birbirinden güzel. Hepsinde böyle dükkanlar var. Burada da bir lustra deniyor galiba değil mi buna? Ayakkabı tamircisi vardı. Çok güzeldi içerisi de. Şehir merkezlerinde gezerken tarihi yerleri görmeyi çok seviyorum. Yani böyle her şeyin yeni yapılmış olması beni çok cezbetmiyor açıkçası. Burası da yine başka bir çarşı. Mobilyacıları ayrı, yorgancılar çarşısı ayrı, bakırcılar çarşısı ayrı. Bursa'da böyle çeşit çeşit çarşı var ve hepsi de büyük ihtimalle Osmanlı zamanından kalma yerler. Bana böyle daha kimlikli, daha böyle oturmuş bir hissiyat veriyor ya. Nasıl anlatacağım bilemiyorum. Burnum da tıkalı zaten.
Pideli köfte yemeye gidiyoruz şimdi. Bursa'mızın lezzetli pideli köftesi.
Ve sonra klasik durağımız olan pideli köftecimize geliyoruz. Manzara muhteşem.
İskender'den daha güzel.
Çok güzel bir yemek ya. Yanında da şıra içiyorum. Karnımızı doyurduk ve gezmeye devam ediyoruz. Burası da küçük bir İstiklal Caddesi. Burası da Çancılar Çarşısı sanırım. Çancılar deniyor buraya. Burada böyle işte ahşap, sepet tarzı şeyler satan dükkanlar var çoğunlukla. Sanki eskiden daha çok vardı ama herhalde artık çok rağbet görmüyor. Böyle el işi, ahşap oymaları, kutular, işte şimşir taraklar falan öyle şeylerin satıldığı bir sokaktı normalde. Birazcık azalmış benim gördüğüm. İşte bu bahsettiğim tahta şeylere bir örnek. Böyle yerleri gezmeyi ve bu dükkanlara bakmayı çok seviyorum. Bir sürü gözünün takılacağı değişik değişik şeyler var ve Bursa'mızın meşhur bıçakları. Mehter takımı çok tatlı değil miydi ya? Kapalı çarşıdayız efendim. Çocukken gelip kıyafet ve ayakkabı baktığımız Atatürk heykelimiz.
Burada eskiden bir Kafkas dükkanı vardı. Kafkas bir kestane şekeri yapan dükkan. Orası çok popüler bir yerdi ve cep telefonlarımız yokken Kafkas'ta işte atıyorum saat 2'de Kafkas'ta buluşalım derdik ve orası bir buluşma noktasıydı ama artık Kafkas yok. O yüzden çektim oraya da. Reklam değil. Sonra da Tayyare Kültür Merkezi'nde sergi vardı. Oraya girdik. Bunlar Nasip İyem'in seramikleri, heykelleri. Kendisi Nuri İyem'in karısı. Yan tarafta da Nuri İyem'in tabloları vardı. Her zaman eski Türk ressamların eserlerine bakmak çok güzel bir duygu. Genellikle Anadolu kadınlarını resmetmiş bir ressam kendisi. Videonun başında bahsettiğim Kozahan'a gidip Türk kahvesi içmeden bugünü sonlandıramayız. Burası da İpekçilerin ipek satışının olduğu. Eskiden burada işte ipek yapılırmış. Koza ismi oradan geliyor, Kozahan. O yüzden böyle ipek şal satan yerler var. Kozahan'dan çıktıktan sonra da bu alttaki kapalı çarşıya giriyoruz.
Klostrofobim el vermediği için çıkıyoruz.
Ama artık bu kadar basık, alçak tavanlı yerlerde duramıyorum gerçekten. Evet, gördüğünüz üzere başka bir çarşıdayız. Bu çarşının ismini bilmiyorum. Hiçbirini ezberleyemiyorum. Hepsinin ismi farklı olduğu için.
Sonra da diyoruz ki hadi artık eve gidelim. Yolumuzun üstünde bir AVM varsa bizim suçumuz mu yani? Girmek zorunda kaldık. Biraz bir şeyler almak zorunda kaldık. Meşhur Zafer Plaza ayna selfie'si yaptıktan sonra artık sonunda evimize doğru yola çıkıyoruz. Bayağı sabahtan akşama kadar gezdik. Çok güzel yorulduk. Vallahi mis gibi bir anne kız gezisi oldu. O zaman beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.